Bir şey atmıyor. Bir de şey açsana şuradan. Ben yarım kaldı. yüz yirmi iki. yüz yirmi iki sayfa, yüz yirmi iki sayfa. Bak. Onun baktı bu da.
Risale-i Nur kendi sadık ve sebatkar şakirtlerine kazandırdığı çok büyük kar ve kazanç ve pek çok kıymetdar neticeye mukabil fiyat olarak o şakirtlerden tam ve halis bir sadaka ve daimi ve sarsılmaz bir sebat ister.
Bak. Kadın Evet. Ne istiyor? Evet. Ve ustadın bu sime akıyor mu bu kadar kardeş, bu kadar? Ya bir gidiyorsun bir genel müdürün emrinde çalışıyorsun bir fabrikada. Şunu yap bunu yap diyor sana. Memnun olmuşsun. Ne olsun ol. Şu savaşı şu yap, yap. Yapmazsan işten atıyor. Bir genel müdür ya şey bir müdür ya posta başı. E, mesela bir derviş tarikata gelen sen derviş sana vazife veriyor. Şunu çekeceksin diyor. Yani tarikatta da. Her her ustadır sağın hizmetinde, Kur'an hizmetinde ne diyor? Ey nurları siz diyor. Bu ne diyor? Bu kendi
Risale-i Nur kendi sadık ve sebatkar şakirtlerine kazandırdığı çok büyük kar ve kazanç ve pek çok kıymetdar neticeye mukabil fiyat olarak o şakirtlerden tam ve halis bir sadakat, daimi ve sarsılmaz bir sebat ister.
yani o şahit ne istiyor? Takı takı ya. Bunu istemiyorsa hakkı yok mu kardeşim? Düşün bir defa. Hayatını, hayat, bizim şu insanlık hayatını vermiş bu zat ya. Zehirlemiş de her şeye, boyun her şeye hiç boyun katlanmış. Bütün müminlerin kurtulması için. İmanı gibi, kabre gibi hepimiz bizim uğraşmış ustad. Bizim için uğraşmış. Peki ustad bizim ebedi, ebedi aleminde uğraşmış o kadar ustad karşı bizim ne borcumuz var ya? Bir, bir çocuk tutmazsa nasıl hoca olur? Kardeşim biz insan vicdansız oluyor yani buna. Ustad dedi nasıl muhalefet edersin? Muhalefet. Ustad diyor mesela bunu bey, yok yok ben bunu yapmayacağım. Ben başka yap, ben roman okuyacağım diyorsun. Olmaz kardeşim.
Yani romandan kastettiğiniz herhalde bu Risale-i Nur adı altında yapılan.
Tabii yazılan kitapla. Tabii.
Cemaat anlar da cemaat dışında da bazen izleyenler oluyor. Böyle normal yazarların yazdığı, dışarıdan <laughs> edebiyatçıların yazdığı romanlar değil herhalde.
Onu, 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 onu bilmem. O roman bizim, o, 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 o bizim, o ben, ona, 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 ona bilmem, bahsini var onların. Risale-i talebelerin yazmış olduğu engelleyici kitaplar yani.
Evet abi, o manada.
Okumaya engelleyici kitaplar ya açıkça. Onlar usta bu ismi hakkı yok mu ya?
Üstadın ismiyle diyorsunuz ya, binlerce kitap var Beyazıt'ta git, Ankara'da şeyde, evet.
Tabii. Ha, tabii. Var, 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 var hakikaten. Öyle var. Evet.
Hacı Bayram'da.
Şimdi, şimdi, bak şimdi ustadın ismi çok kitaplar var.
Evet.
Ustad, ustad, benim, benim zaman değil. E, yine gelen kitap yazmış kardeşim.
Ehli ilim ve ehli dinden dedi ya az önceki mektupta.
Evet, evet, evet.
Rakip çıkartmak suretiyle intişarına zarar vermeye çalışıyor.
Hizmetleri ne elleriyle ya, ya, açık böyle. Bak bize ne düşün? Sonra, sonra
Risale-i Nur kendi sadık ve sebatkar şakirtlerine kazandırdığı çok büyük kar ve kazanç ve pek çok kıymetdar neticeye mukabil fiyat olarak o şakirtlerden tam ve halis bir sadakat ve daimi ve sarsılmaz bir sebat ister.
aşağı aşağı çok büyük. Yani o şekilde yani sarsılmaz bir sebat isterler. Evet.
Evet, Risale-i Nur on beş senede kazanılan kuvvetli imanı tahkikiyi on beş haftada ve bazıları on beş günde kazandırdığına yirmi senede yirmi bin zat tecrübeleriyle şehadet ederler.
Bak, bak davasını ispat ediyor. Evet. Evet öyle. Şahit işte delil gösteriyor. Evet. Mesela bir size, sizler de öylesiniz, sizler öylesiniz, sizler de. Yani şimdi vakıf kardeşler var, hizmetten talebe şimdi ben yaşlandım, genç olan.